Merhaba sevgili takipçilerim. Fulya'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün çok uzun zamandır çok severek yaptığım bir yemeği yapacağız. Yaklaşık herhalde bir on beş yıldır falan yaptım. Hatta misafirlerim geldiğinde yaptığım özellikle bir yemeği yapacağız. Böyle tarifini kime versem çok severek, beğenerek misafirlerine yapıyor. Hadi o zaman tarife geçelim. Tarifin adı aslında bunu etli yapıyorlar. Hünkarbeğendi diye geçiyor. Ama biz bunu tavuklusunu yapacağız. Burada benim bölünmüş, yani şu an içinde su olduğu için tam gösteremiyorum. Çünkü bunu hemen koyup haşlamam gerekiyor. on tane orta boy patatesim var. Bunu püre için haşlayacağız. Şimdi onu koyayım hatta ocağa. Ondan sonra size diğer şeyleri anlatmaya devam edeyim. Bir tane orta boy soğanım var. Burada da tam bir kilo tavuğum var. Kemiksiz pirzola olarak geçiyor. Marketlerde çok rahat bulabilirsiniz. Ben biraz fazla yapacağım için büyük bir borcama yapacağım. O yüzden ben bir kilo tavuktan kullanıyorum. Ama böyle üç dört kişi için yarım kilo gayet ideal. O yani küçük orta boy borcamınızda yapabilirsiniz. Püre için süt kullanacağım, tuz kullanacağım ve margarin kullanacağım. Tavuk olduğu için tavuğa da baharat atacağım için yani muskat rendesi falan kullanmayacağım püre için. Üzerine kaşar rendesi koyup fırına vereceğiz. Şimdi hazırlık aşamasına geçelim. Çünkü önce ocakta pişecek, sonra fırına girecek. O kaşar eriyene kadar da fırında kalacak. Yani ortalama bir kırk beş dakika, bir saatlik süreç oluyor. Ama böyle şey olarak çok güzel duruyor gerçekten. Hem görüntüsü güzel, tadı güzel. Onun yanına işte bir pilav yaptığınızda veya üç dört çeşit bir meze yaptığınızda çok güzel misafirinizi ağırlarsınız. Kendiniz için de kolay. Hatta bunu buzlukta da saklayarak denedim. Gerçekten hiçbir şey olmadı. Bu şekilde yani böyle folyo kaplar var. Belki bilirsiniz, lazanya için falan çok kullanılıyor. Onlara yaparsınız. Çünkü ondan sonrasında fırına da giriyor. Yapıp buzluğa atarsınız ilk ön pişirme yapıp üzerine kaşarını koymadan streçleyip atın buzluğa. Sonrasında fırında pişirdiğinizde direkt çıkartıp pişirdiğinizde hiçbir şey olmuyor. E, ya da bir gün öncesinden hazırladığınızda ertesi gün fırına koyabilirsiniz. O yüzden hiçbir sorun yok. Şimdi ben önce ince ince soğanlarımı doğrayacağım. Normal yemeklik doğruyoruz soğanlarımızı. Bu şekilde doğrayıp üç dört kaşık yağ koydum, zeytinyağı koydum, tencereme koyuyorum. Bunu da altını açıyorum. Onlar da pişmeye başlasınlar. Buradaki soğanı bir tane daha arttırabilirsiniz. Bir soğan daha koyabilirsiniz. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Eğer böyle patlıcan ve biber közünü seviyorsanız alta tavuk, tavuğu koyacağız. Üstüne püreyi koyacağız. Onun tam arasına közlenmiş biber, patlıcan doğrayıp koyabilirsiniz. Bizim evde herkes çok tercih etmediği için özellikle patlıcanı ben koymayı tercih etmiyorum. Ama o şekilde de çok lezzetli oluyor. Onu da arada bir vermek istedim yani. O şekilde biz çok fazla yapıyorduk. Ben çok seviyorum. Bunları da böyle küçük küçük doğruyorum.
Bu boyutlar, bakın gördüğünüz bu boyutlar gayet iyi. Kuşbaşı etle yapmak istediğinizde de muhtemelen orta yağlı bir kilo kuşbaşı et yine yeterli olabilecektir. Mesela şey gibi yapabilirsiniz, alt kısmına biber, kırmızı biber, normal biber ekleyip iç harcınızı arttırabilirsiniz. Ben daha çok tavuklu yapmış oluyorum ama tavuğu çoğaltmış oluyorum. Siz alt kısmı arttırdığınızda etinizi veya tavuğunuzu daha az koyabilirsiniz. Bu arada neden patatesi kabuklu bir şekilde haşlamadık diye sorarsanız, o da yani hem biraz nişastası içinden çıksın istedim, hem de biraz hızlı yapabilmek için, biraz artık hani akşam yemeğine yetişsin diye düşünerek, yani öyle bir şeyiniz varsa, aceleniz varsa soyup doğrayarak haşladığınızda çok daha hızlı oluyor. Benim de açıkçası öyle bir acelem olduğu için biraz işi hızlandırmak istedik. Şimdi şunu artık tavuğumu içine koyuyorum. Çünkü soğanlarım kavruldu. Zaten bu yemekte soğan yani hiç gözükmüyor, kalmıyor, işe gelmiyor. O yüzden iki üç tane bile koysanız hani emin olun fırında falan zaten artık iyice erimiş kıvama geliyor. Bunu da atıyorum ve pişmesi için birazdan ağzını kapatacağım. Biliyorsunuz tavuk biraz sulanan bir şey olduğu için kapakla kendi buharında sulansın ve yeniden eski formuna ulaşsın diye kapakla pişirmeniz en doğrusu. Hem daha hızlı pişmiş oluyor, hem buharın suyuyla tavuğun suyu kuru kuru olmamış oluyor. İkinci olarak da pirzola kullanmamdaki amaç da o. Tavuk göğsü çok fazla kuru oluyor. Yani o güzel lezzeti alabilmeniz için pirzola, yemek kemiksiz pirzola kullanırsınız, çok lezzetli olur. Tuzunu, karabiberini, pul biberini en son atacağım. O yüzden şimdi birazcık pişmesi için bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi patatesim haşlandı. Tavuğum da bu şekilde ideal kıvama geldi. Altında biraz yağıyla birlikte bırakıyorum. Biraz da çünkü fırında pişecek. O yüzden bu şekilde. İçine sadece bir tatlı kaşığı kadar sonrasında şey koydum, tuz ve bir çay kaşığı kadar da pul biber koydum. Bu kap benim biraz büyük geldi şu anda, farkındaysanız. Arkadaşlar ben büyük borcama koydum önce ama yani tavuklar bir kiloya asla o büyük borcam olmaz. <laughs> Haberiniz olsun. iki kilo falan tavuk yapmanız lazım. Bu borcam ideal olacak şimdi. Bunu patatesim dediğim gibi haşlandı. Patates eziciyle güzelce ezeceğim. Buradaki bir kaşık, bir buçuk kaşık margarinim var. Onu ekliyorum. Onunla güzelce bir eziyorum iyice. Şimdi birazcık süt ekleyeceğim.
Hemen hemen bir çay bardağı kadar süt oluyor. Ben göz kararı ekliyorum. Zaten artık e, birazcık püre yaptıkça kıvamına alıştığım için göz kararı ekliyorum. Buradan da bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Güzelce eziyoruz. Bunu bu şekilde ezdim güzelce. Gördüğünüz gibi. Bunun üzerine kaşıkla şimdi koyacağım. Biraz böyle pürüzler var. Ben bu halini seviyorum açıkçası ama siz daha böyle e, kremamsı olsun istiyorsanız daha fazla ezebilirsiniz. Tam pasta gibi oluyor gördüğünüz gibi. Hani bu altı tane dilim çıkartır ortalama. altı kişiye. Eğer yanına da bir şey yaparsanız akşam yemeği için iyi bir menü. Yani birazcık aslında patates pürem fazla. İsterseniz bunu alıp dolabınıza koyup kaldırabilirsiniz ama ben kullanmayı tercih ediyorum. O yüzden böyle güzelce biraz yaydım. Şimdi üstüne kaşarımı da koyuyorum. Şimdi her şey zaten piştiği için e, kaşarın erimesi bizim için yeterli. E, burada başka hani pişecek bir şey yok çünkü. Kaşarı da koydum. Bir kaseden az yeterli oldu gördüğünüz gibi. yüz seksen derecede bir yirmi otuz dakika kadar pişecek. Altlı üstü fırında yine. En altın bir üstüne koyuyorum borcamı. Alt kısımlarda iyice kızarsın diye. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi patatesli yemeğimiz hazır. Yani onda hiç problem yok. Gayet güzel oldu. Sonra ani bir telefon haberi aldık ve bir misafirimiz çıktı akşam için. O da bize yeterli olmayacaktı. Daha önceden de haşladığım bir makarnam var. O yüzden pesto soslu bir makarna yapacağız. Ama bu yalancı pesto soslu bir makarna. Yani işte böyle durumlarda acil bir misafiriniz geldiğinde ne yapabilirsiniz göstermek de istedik hep. Buradaki buzluk kapların içine benim dondurduğum sosum var. Bu sosu ben normalde balıklara kullanıyorum. İşte yine makarnaya falan kullanıyorum. Kekik, zeytinyağı, fesleğen, sarımsak. Bolca bunları robottan geçirip ben böyle saklama kaplarına koyuyorum. Sonrasında işte ihtiyaç halinde hemen çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Da onu şu an kaldırıyorum. Buraya da altı tane küp koydum. Bunda zeytinyağı çok fazla ama biraz daha eklemem gerekebilir. Neden yalancı pesto sosu derseniz de normalde biliyorsunuz yer fıstığı kavrularak yapılan bir şey. Ama ben bunu fındık kullanacağım. Normal fındığım vardı. Ondan kullanacağım ve tadı biraz daha yoğunlaşsın diye burada yağımı kullanacağım. Zeytinyağıyla normal sıvı yağ karışımı var burada. Bir de makarnamız çok fazla. Yani bir paket makarnam var. O bir paket makarna içinde sosu da çoğaltmak için şey kullanacağım. Krema kullanacağım. Robottan geçireceğim.
Valla buram buram bir tat gözüküyor şu anda. Ben bunu direkt bu şekilde fırının şeyim içine koyuyorum. Tepsimin içine. Aman tenceremin içine arkadaşlar. Aklım yemekte kaldı. İnanır mısınız? Çok az <laughs> olduğu için ve böyle acil bir durumda çıktığı için bayağı küçük geldi. Ama işte böyle kurtarıcılarınız varsa buzlukta hemen işi çözebiliriz. Şimdi şunu bir alıyorum. Bunun altını açacağım. Birazcık hafifçe pişireceğim. Çok değil. Sonra kremasını katacağım ve kaşarını katacağım. Ben bunu yaparken, sosu yaparken içine hem sarımsağını koydum, tuzunu koydum. Bütün her şey var içinde. Sadece siz biraz daha zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Eğer elinizde mesela dereotu varsa bile dereotu ekleyin. Ben dereotu eklemedim. İşte bu balık için yaptığım sosta hem sarımsak hem fesleğenle kekik iki yüz ellişer gram vardı. Yani toplamda yarım kilo bir sos yaptım aslında. O yüzden gerek duymadım. Şimdi koku geliyor. Duyuyorsanız. <laughs> Tabii ki duymuyorsunuz ama vallahi çok güzel kokuyor şu anda. Kremayla da tadı yükseltmiş olacağız şimdi. Burada ben duyuyorum. Selin kokuyu alabiliyor musun bilmiyorum ama şu an yani bu sadece kendi başına bile gerçekten çok lezzetli bir şey. Biraz da kaşar peynirimi atacağım. Böyle içine eriyecek içinde. Bu da eridi mi? Sonrasında makarnamızı dolaptan çıkartınca hemen şoklama yaptım. Bir sıcak suya koyup yeniden bir süzdüm güzelce. Hem onu da canlandırmış olduk böylelikle. Yani bazen makarnanız kalıyor, pilavınız kalıyor. Bunlar kesinlikle çöp değil. Ne yapacağız? Onları özellikle pilavlarınızı dolaba atıp hemen kadın budu köfteye kullanacağız. Hatta onda tarifi var. İzleyin lütfen. Ondan sonra baktınız böyle makarnanız kalıyor. Hemen işte ertesi gün pesto sos ya da güzel bir, bunu aslındaki planım bir şey makarna salatası yapmaktı. Ama şimdi tabii misafir geleceği için. Evet, şimdi e, kremalı, limonlu ve ballı hardallı da ayrı ayrı denemek istedim. Tariflerden seviyorum ben. Hardalı, hatta tahinli makarna da çok güzel oluyor. Güzel bir sos yani. Şimdi yalancı pesto sosumuz ve tadı bakalım nasıl olmuş, birazdan bakacağız. Elim ayağıma karıştı diyebiliriz misafir gelecek diye. Ya da misafirin geleceği çok belli oluyor. Sürekli bir taşma modunda her şey <laughs> gördüğünüz gibi.
Hep öyle derler ya, sofrada bir şey dışarı çıkınca da.
Aynen. Şimdi arkadaşlar yemek böyle bir, yani tabii bunların daha büyük porsiyonlarını düşünün. Misafirimize bu şekilde bir porsiyon olarak vereceğim. Yani şimdi ikisi işte karbonhidrat falan olarak düşünebilirsiniz. Hem patates hem makarna ama yan yana gerçekten lezzetli oluyorlar. Dediğim gibi siz bunun yanına üç dört tane meze de yapabilirsiniz. O da gayet doyurucu oluyor. Hmm.
Çok sıcak. Ama çok lezzetli.
Ağzım.
Evet. Ağzını yakmadan. O yüzden patatesi az verdim. Şu makarna çatalına bakayım tadına.
Evet. Sadece sanki bana birazcık daha mı tuz istermiş gibi.
Biraz tuz atabilirsiniz. Hatta buna da biraz tuz atıp karıştırabilirim makarnaya da. Çok güzel bir tat. Bu arada fındık da çok iyi.
Aynen.
Gerçekten. Tam yan yana yakışan, hani bir tanesi gayet soslu, bir tanesi sade. Çok güzel. Az biraz daha tuz ister.
Ama bu arada daha ağır sos istiyorlarsa birazcık daha fesleğen ağırlıklı koysunlar.
Evet, yani ben altı tane koydum ama sekiz tane küp de koyabilirsiniz. Hatta on tane bile koyabilirsiniz. Ama şu an bu bence ideal bizim için. Biraz da karabiber atarsanız püreye, patates <laughs> püresine çok daha lezzetli olur. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.